Başlamadık sayın.
Hayır başladık, bunu oynayalım, devam edelim.
<laughs>
Arkadaşlar bu oyunu bitireceğiz bu salak. Neyse.
Ben ağlamak istiyorum.
Makarna yapar annem bence bize ya. Yemeyiz.
Makarna <laughs> Allah'ım yarabbim.
Benim konuşmam.
<laughs>
Arkadaşlar pardon sizi unuttum ya. Oğlum nasıl kapatacağız?
Ben nereye geldim? Yatak odası. Yatak odası. Yatak odası.
Alt kata ineceğiz. Tamam anladım.
Güvenlik yerleri var İpek. Güvenlik yerlerine gireceğim ben. Alt kata mı ineyim?
Alt katı altından açmak için geldim.
İpek beni niye getirmiyorsun? <laughs> Ya beni niye çağırmıyorsun?
Şaka ama aşkım benim canım benim. Lan da zaten deprem oluyor yürüyünce. Biz aslanız galiba, hayvanız.
<laughs> Bence de.
Gibi. Aa. Aa bu da saklanıyor ben.
Biz niye bu oyunu oynuyoruz?
Ha şuraya. Şurayı gösteriyor.
Nereye gösteriyor? Ne nereye gösteriyor? Ben niye hiçbir şey göremiyorum?
Ya dur sen ya. Tamam kapattım. Sırayla kapatıyoruz üst kattan başlayıp.
Benim tüylerim diken diken oldu.
Alt katı.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Part 2. Hoş geldiniz.
Bir dakika sonra söylüyoruz. Çok
<laughs> Arkadaşlar çünkü acayip stresim.
stresliyse ben değilim.
Neredesin?
Lan bunu dışarıdan kapatıyoruz mıçtık ya.
Neredesin? Allah'ım yarabbim neredesin sen?
Yok dışarıdan kapatamıyoruz.
Nereye gittin?
Boktayım.
<laughs>
Aha buldum.
Evde biri var galiba.
Ben varım evde.
Hayır.
Ruhum var evde.
Bir şey diyeceğim. O kutu yoktu.
Vardı.
Ne? Ben niye hiçbir şey yok?
Anamlar gelmişti. Lan! Lan gördün mü?
Ben hiçbir şey görmedim. <laughs>
Yatak odasında uyuyun diyor. Ne oldu biliyor musun? Az önce gördüğümüz hani hayvan herif vardı ya.
Hı.
O beni cama böyle baktı.
Bu arada bir şey diyeceğim. O bence o kadar da korkunç biri değil. Ben çok daha korkunç biri bekliyorum.
Aynen ya. Spiderman'im ben. Onu ağızdan uçarım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben daha korkunç biri bekliyordum arkadaşlar. Yani böyle ne bileyim iri yarı, çok iğrenç.
Harbiden ya. Ama gece yarısı evi. Bu arada Roblox
Seni almaz.
hayata kalma mıçtık.
<laughs>
Yani mıçtık yani. Sen olması izin verme diyor.
Bu arada kaç gece? Kaç gece acaba?
3 gece. Annemiz 3 gece sonra gelecekti. 3 gün sonra.
Bismillah.
Bu ne?
Bu arada biz niye hep gece çıkıyoruz da sabah çıkmıyoruz?
Vaa, aa, ben hep wow kullanırım biliyor musun?
Wow! O evin içinde.
Vaa, o evin içinde şimdi saklamalıyım.
Şimdi saklanmalıyız. Hadi saklanalım, saklanalım, saklanalım.
Hemen saklan Aygüsü hemen. Öbürüne saklan sen.
Hangisindesin?
Aygüsü, Aygüsü hemen saklan. Ben sana.
<laughs> Ne oldu?
Öldün.
Cidden mi?
Öldün.
Ben. Tebrik ederim.
Ben de öldüm. Ben sana...
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar, yalan ya.
Hayır ben yanlış kapıyı açtım galiba aşkım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu oyun bence 3. gecede cidden öldürüyor.
Bence de.
Kazanan olamaz bunda.
Aman çık ya.
Ay.
Bay bay.
Görüşürüz. <laughs>
Sinirimi görün.